doksan yedi nokta sekiz Yurt F M.
Haydi.
Birkaç ay içerisinde başkanlık koltuğundan idam sehpasına. Darbeci komutan Hüsni ez-Zâim kimdir? Arap dünyasında darbe yapan ilk komutan unvanına sahip Hüsni ez-Zâim, bin sekiz yüz seksen dokuz yılında Halep'te doğdu. İstanbul'da askeri eğitimini tamamlayan Ez-Zaim, bin dokuz yüz on altı yılında Osmanlı İmparatorluğu'na karşı isyan başlatan Şerif Hüseyin'e katıldı. Osmanlı'nın Suriye'den çekilmesi sonrası bin dokuz yüz yirmi bir yılında oluşturulan Fransız askeri gücüne katıldı. Fransa'da askeri eğitim alan Ez-Zaim, Fransızlar tarafından askeri görev ve rütbelere yükseltildi. İkinci Dünya Savaşı sırasında bir Fransız subayla anlaşmazlık yaşaması sonucu bin dokuz yüz kırk üçte tutuklandı ve on yıl ağırlaştırılmış hapis cezası aldı. bin dokuz yüz kırk dörtte Cumhurbaşkanı Şükrü el-Kuvvetli'nin başkanlık affıyla serbest bırakıldı ve eski askeri rütbesiyle tekrar Suriye ordusunda göreve başladı. bin dokuz yüz kırk sekizde el-Kuvvetli tarafından Tuğgeneral rütbesine yükseltildi ve Suriye'nin ordusunun başına geçti. Filistin Savaşı'nın yenilgisinden sonra Suriye halkı orduya olan güvenini yitirdi ve aradan çok geçmeden Suriye'de siyasi kriz başladı. Cumhurbaşkanı el-Kuvvetli halka idari ve ekonomik alanlarda reformlar yapma sözü verdi. Ayrıca bütçenin büyük bir kısmını ordunun yeniden inşası için ayırma sözü verdi. Cemil Mardem Bey hükümetinin istifası ve Haşim el-Atasi'nin yeni hükümet kuramaması sonucu başkent Şam'da isyan çıktı. otuz Mart bin dokuz yüz kırk dokuzda Ordu Komutanı Ez-Zaim gece geç saatlerde Suriye'nin dış dünyayla tüm iletişimlerinin kesilmesi emrini verdi. Suriye ordusunun bazı birlikleri başkanlık sarayını, parlamento binasını ve ana bakanlıkların binalarını kuşattı. Darbeci askerler Ez-Zaim'in emriyle Cumhurbaşkanı Şükrü el-Kuvvetli ve Başbakan Halit El-Azm'ı tutukladı. El-Kuvvetli'nin bütün mal varlığına el konuldu ve Mısır'a sürgüne gönderildi. Suriye gazeteleri bir sonraki gün Cumhurbaşkanı El-Kuvvetli'nin kendi el yazısıyla yazılmış istifasını yayınladı. üç Nisan bin dokuz yüz kırk dokuzda darbeci Ez-Zaim parlamentonun feshedildiğini, anayasanın kaldırıldığını ve kendisinin tek yasama yetkilerine sahip olduğunu duyurdu. Suriye'deki bu darbe Bağdat, Kahire, Sana, Hartum, Tarablus ve Cezayir'de birbirini takip eden bir dizi askeri darbeye öncülük etti. Ez-Zaim'in gerçekleştirdiği darbe şaşırtıcı bir şekilde çok sayıda parti ve politikacı tarafından memnuniyetle karşılandı. yirmi altı Haziran'da gerçekleşen seçimlerde Ez-Zaim dışında kimse aday olmadı ve resmi sonuçlara göre seçim Ez-Zaim'in ezici zaferiyle sonuçlandı. üç ay içinde Ez-Zaim izlediği iç ve dış politikalar sonucunda halkın tepkisini çekti, çok sayıda subayın terhis edilmesi ve nakledilmesi askeri kurumla olan ilişkilerini sekteye uğrattı. on üç Ağustos bin dokuz yüz kırk dokuzda Ordu Komutanı Sami el-Hannavi, darbeyle Cumhurbaşkanı olan Zaim'e ve rejimine askeri darbe gerçekleştirdi.
Aradan çok geçmeden Yüksek Savaş Konseyi önünde acil bir askeri duruşmada yargılandı. Vatana ihanetten suçlu bulunan Ez-Zaim, Başbakan Muhsin el-Barazi ile birlikte idam edildi.